Bu görevimizde nasıl içeriye gireceğimizi eğer bilmiyorsak doğru videodasınız. Ben buraya nereden girilebileceğini daha önceden tecrübe ettiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Ki ilk seçeneği seçtiyseniz ve içeri nasıl girebileceğinizi eğer henüz keşfetmediyseniz bu video işinize yarayacaktır. Öncelikle görüldüğü üzere kapı kilitli. Bizi içeri almıyorlar. Buradaki arkadaşlarla kavga etmenin herhangi bir lüzumu yok. Sonuçta kazanamayacağımız bir savaş vermiş oluruz ve de sonuç itibariyle içeri giremeyiz. Bulunduğumuz bölgeden şöyle villayı gösterdik. Şöyle sol tarafından aşağı iniyoruz. Bu yolu takip ediyoruz. Bu yoldan bu şekilde oraya uzanan bir yol var görüldüğü üzere. Buralarda dikkatli olun. Aşağı düşmeyin. Burayı takip ettikten sonra buradan yukarı çıkıyoruz. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Buradan da yukarı çıkıyoruz ve görüldüğü üzere villanın içerisindeyiz. Şöyle yolu takip edelim. Görüldüğü üzere görev de güncellendi zaten. Bu görevimizde böyle bir görevdi. Umarım işinize yarar. İşinize yaradıysa bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.